Günaydınlar.
Günaydın. Hayırdır? Kaçıyor musun yoksa böyle sessizce?
Senden kaçmak ne mümkün.
Kaçabilsen kaçacaksın yani.
Amacım kaçmak değil. Sonsuza kadar yanında olmak.
E olur zaman nereye gidiyorsun ya? Beraber kahvaltı edelim.
Çok isterim ama bir iki işim var halletmem gereken. Sonra ararım seni, gelirim buraya. Sen burada mı olacaksın bugün?
Hı, çekimim var.
Süper, tamam. Ben işlerimi halledeyim, arayayım seni.
Tamam, ara mutlaka. Hatta Zeliş'i de getirsene gelirken.
Aa olur. O da seni merak ediyordu zaten. Özlemişti.
Ben de onu çok özledim. Yani hatta Hilal'den çekinmesem gidip göreceğim ama.
Sen gitme. Ben getiririm sana onu. Hı. Çay yaptım sana, içerisin.
Hmm, normalde içmem ama sen demlediysen içerim tabii.
İyi peki. Kaçtım o zaman ben.
Hadi kaç bakalım.
Anne. Anne telefonun çalıyor. Alo baba.
Zeliş. Kızım annen nerede?
Banyoda.
Tamam söyle beni çıkınca arasın, tamam.
Tamam. Baba ne zaman geleceksin?
Geleceğim kızım, geleceğim.
Mahur ablalara gideceğiz değil mi?
Gideceğiz güzelim, gideceğiz de şimdi birazcık meşgul. Sonra olacak. Hadi sen annene söyle arasın beni.
Tamam.
Sen niye evdesin bu saatte? Okulun yok mu senin?
Annem ben bırakırım dedi ama bir türlü çıkamadık. Nevzat abi geldi, onu bekledi herhalde.
Nevzat abi mi geldi? Niye geldi Nevzat abi?
Bilmem, annem ona bir şey verdi sonra da gitti.
Tamam güzelim, tamam tamam. Sen annene söyle arasın beni sonra, haydi.
Görüşürüz.
Nevzat kardeş. Selamünaleyküm. Neredesin? Tamam. Bak sana ne diyeceğim. Benim
Mahur.
Hı, günaydın.
Günaydın canım. Erkencisin.
Evet. Çünkü burada kaldım.
Burada mı kaldın?
Hı.
Niye burada kaldın ki? Çünkü Maraşlı buradaydı değil mi?
Evet.
Ondan yüzün gülüyor senin.
Çay yapmış çıkmadan içer misin?
Çay mı? Ay yok ya, kahve yaparım ben kendime.
Nasıl geçti gecen?
Güzel, çok güzeldi.
Halam biliyor mu burada kaldığınızı? Beraber.
Söylemedim canım halama bir şey, aman diyeyim bak ağzından kaçırma sakın.
Yalnız kaldığını mı biliyor?
Hayır, seninle kaldığımı biliyor.
Ha, bana bunu şimdi söylüyorsun.
Ay ne var Ecem, arayıp seni kontrol edecek değil ya.
Pes, vallahi pes. Maraşlı deyince alamayacağın risk yok.
Çünkü seviyorum Ecem. Tolga arıyor.
Ben kahve yapıyorum.
Tamam. Efendim Tolga.
Nasılsın Mahur?
İyiyim. İyiyim, gayet iyiyim sen.
İyiyim, iyiyim. Benden bir şey gizleme demiştin ya, sana bir haber vermek istedim.
Umarım iyi bir haberdir.
İyi haber. İyi haber. Mehmet İnce kim sonunda öğreniyorum.
Nasıl?
Dosyayı istedim, bugün gönderecekler. Bütün bu karmaşanın, ailenin başına gelenlerin sebebi bu adam biliyorum. O yüzden bunu öğrenmeye hakkın var diye düşündüm.
Sağ ol, sağ ol, çok sağ ol.
Eğer gerçekten yaşıyorsa... Bütün bu dosyanın kara kutusu bu adam. O yüzden bütün bu bilmece çözülecek, sen ve ailen artık rahat edeceksin.
Ama ben de kim olduğunu görmek istiyorum.
Tamam, akşam uğrarım sana o zaman.
Yok, akşam olmaz. Şimdi gelsem olur mu?
Emin misin?
Eminim tabii ki Tolga. Bak bu adam benim abimi öldürmeye çalıştı. Maraşlı ona olanları öğrenirken hapis yattı.
Ondan çok emin değilim ama neyse tamam. Sen bilirsin, bekliyorum o zaman.
Tamam, geliyorum şimdi.
Sen neredesin ki, evde misin?
Hayır, stüdyodayım.
Stüdyoda olmak için çok erken değil mi?
Burada kaldım çünkü.
Ama orada kalman tehlikeli Mahur, biliyorsun. Yani son olanlardan sonra...
İşlerim vardı Tolga. Şimdi çıkıyorum, senin yanına geliyorum, tamam?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu Mehmet İnce ile bir bağlantın varsa Maraşlı, seni öyle bir içeri tıkacağım ki bir daha kimse yüzünü göremeyecek.